Şöyle. Kırmızı postalarımız, Ardioza postalarımız, sinekli postalarımız, Arap postalımız. Şöyle kırmızı. Bunlar yamalı, ala, çakal diye geçiyor. Bu mavi, kır diye geçiyor. Bu çakmaklı diye geçiyor. Şu kırmızılı sarılı olanlar da mülemans postalı. Bu da mavi. Çakmaklı postalımız da indi. Sinekli mi çakmaklı deniliyor. Bu kuşumuz da karapal, kara sinekli diye geçiyor. Ardioza postamız. Önündeki mülemans postalımız. Kırmızı alava kuşumuz da geldi. Arkadaki Arap ayna kuyruk. Tepeli perçinli. Şunlar tepeli perçinli diye geçiyor. Çift tepe, ön tepe diye geçiyor. Bunlar kostüm kuşları. Bunlar beyazlar yine, kırmızı alalar, kostüm kuşları. Bunlar yarış postalları. Bu da yarış postalımız. Kırmızılar da yarış postalımız. Ardiyozalar.